Şimdi burada biraz topalak çorbası yapacağım. Yarım paket kıymam vardı. Bir su bardağı da köftelik ince bulgur koydum. Yarım su bardağı da un koydum. Bir tane yumurta koydum. Bir çay kaşığına yakın karabiber, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir çay kaşığı da kimyon koydum. Tuz koymadım. Çünkü şey olmasın, ağır olmasın. Birazını yaptım. Diğer kalan da burada. Bunları da yapayım. Şimdi yağımı biraz bakayım ısınmış mı? Şimdi tavama topalaklarımın hepsini sulu köfte işte. Kimi yerde sulu köfte derler. Bir topalak çorbası, topalak gibi. Şimdi tavada biraz kızartacağım. Burada az bir şey kaldı.
3-4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Bir yemek kaşığı da domates salçası koydum. Şimdi bunu kokusu çıkınca da sotelemem lazım. Şimdi salçam kavruldu. Suyunu ilave ediyorum. Biraz daha ilave ederim. Şimdi haşlamış olduğum nohutlarımı ilave edeceğim. Şimdi topalağımı da ilave edeyim. Evet, nohutu haşladım. Köftelerimi de hafif alt üst ettim. Hafif kızarttım şeyde, tavada. Biraz da burada kaynasın. İkisi de şey olmuş halde, pişmiş halde kaynamaya başladı. Sonra bir bakayım da tuzu öyle atarım. Evvel baharatları içinde. 10 dakika kadar kaynasın. Ondan sonra bir daha bakarım.